Sami abi. Vallahi tek gitmiyor bu. Bir keşke versene bunun yanına. Boğazımda kaldı vallahi poğaça ya.
Keşgül mü?
Ha.
Ha yok. Keşgül anca sadece parasını ödeyenlere, peşin verenlere veriyor. Sen önce bir kere o 20 tane keşgül, ondan sonra ne bileyim 30 çayını öde. Ondan sonra anca o keşgülden yersin.
Yuh! İnsafsız sabuha! Ya sen ne yapıyorsun Sami abi? Vallahi burada keşkül yiyip hesabını ödemeyenlerin de hesabını bana mı yazıyorsun? Ben ne zaman 20 keşkül yedim ya?
Yedin tabii, yedin tabii.
Sami abi. Sami abi. Sami abi.
Yemiyorum be ya.
Ne?
<laughs> Acayip yedin yine. Alaylar.
Ya Sami abi niye böyle yapıyorsun ya? Ya ölüyordum ben korkudan. Ya senin işin gücün yok mu abicim ya?
Korktun. Korktun yine şey oldu bak.
Keşkülünü de sen ye, poğaçanı da sen ye. Ya böyle şakalar yapma Allah'ını seversen ya.
Ayı! Yıktın ortalığı giderken. Ama gene acayip korkuttum. Aa, vurma. Kesin tiyatrocu olacak adammışım ben be. Bunu herkese yaparım ben artık. Ah tabii bunu vermedi. Poğaçanın parasını vermedi. Ivırı şey yapıyor. Bu acayip korkutuyor ha. Cepsiz Niyazi. Uyuyor, dükkanı yıktı gitti.
İyi geceler abicim. İyi geceler.
Ah be Nazlıcığım. Bir kere çıksan şu cama. Bir kere görsem ay yüzünü. Söz, unutacağım sonra. Hadi.
Ay, kardeş. Sen neydi sen burada? Sana direm hey.
Gir abi tamam.
Ergun.
Evet benim tamam. Tamam sakin ol ya. Ortalığı velveleyi verme.
Ya kurban olduğum sen gözlerime inanamıyorum ya. Sen burada geri mi döndün yoksa?
Yok abi yok, geri dönmedim.
Nasıl?
Ali'ye baktım ben aslında. Dükkanda mı değil mi diye. Bir işimiz vardı da.
Ali tutuklu. Yarın mahkemesi var Ali'nin.
Bizim butik Ali'nin.
He.
Hadi ya.
Vallahi.
Niye?
Ya bu hiç rahat duracağı yok. Bizim Nurten Hanım var ya, onu gözünden böyle sapanla vurmuş. Dıllı. Ya. Hay Ergun ya. Ne işe ya?
Ya neyse Bekir abi. Madem yok ben sonra ulaşırım ona.
Vay Ergun'um ya, vay Ergun'um, vay kurban olduğum sene. Ulan hele işe bak ya. İyi, neydi sen peki?
Eyvallah.
Nasıl iyidir? Ne yap?
İyi abi iyi. Kusura bakma abi. Kalıp sohbet etmek isterdim ama acelem var. Gitmem lazım.
Bir dakika, bir dakika, kurban olayım ne olur gitme, gitme bak.
Abi.
Ya şu Ahmet'e haber verip o kadar seni özlemiş ki çocuk böyle rüyalarına girirmiş, anladın mı? Bir, iki dakika bekle, ne olur.
Tamam hadi.
Ergun, inanamıyorum ya. Dur, ben hemen geliyorum.
Hadi sen çağır hadi, bekliyorum.
Ahmet! Ahmet!